Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün sihirli peçeteler deneyiyle karşınızdayız. Şimdi bu peçeteler için gerekli olan malzemelerimiz bir adet havlu kağıttan bir parça alıyorsunuz. Ben bu peçetelerin üzerindeki daireleri çizmek için bardak kullandım. Siz de evinizde olan bir bardakla peçetelerinize daireler çizebilir ve peçetelerinizin altını açıyorsunuz, arasını. Oraya da çizdiğiniz dairelere renkli suratlar, renkli ifadeler keçeli kalemlerinizle yapabilirsiniz. O zaman etkinliğimize başlayalım mı Irmak?
Evet.
Hadi at bakalım nasıl olacak? Evet. Suyumuz çıktı. Alıp atabilirsin oraya Irmak'cığım onları.
Tamam.
Ha, şöyle yapalım. Sonra bunu çıkarıp buraya koyuyoruz. Evet, sırayla yaptığımız her bir şeklin çıkmasını bekliyoruz. Çok güzel. Evet, bu da çıktı. Şöyle. Sıra bende mi?
Evet.
O zaman bakalım şimdi nasıl bir yüz ifadesi çıkıyor. Oo, bu ne Irmak? Şaşırmış. Evet. Yoksa korkmuş muydu o?
Korkma.
Bence de korkmuştu. Evet, at bakalım. Evet. Bu ne yapıyor?
Üzgün.
Üzgün. Çok güzel. O zaman bir tane daha atıyoruz. Evet. Aa, bu da göz kırpıyor. Galiba mutlu. Evet. Sonuncusu.
Ay.
Ay, şöyle koyalım. Evet.
Ve kızgın.
Tamam. Ve kızgın. Biz bütün sihirli peçetelerimizi kullandık. Siz de kendi sihirli peçetelerinizi oluşturun ve bizlerle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.